Gerçeğin arayanları, dogmanın sorgulayıcıları ve inanç fısıltılarını akılın açık açıklamalarıyla uyumlu hale getirmeye cesaret eden cesur ruhlara, bu keşif, entelektüel titizlik ve manevi derinliğin birbirini dışlamadığına inananlar için bir işaret görevi görsün, daha ziyade, kozmostan yerimizi anlamak için aynı derin insan çabasının iki yönü, bu çalışma, varoluşun karmaşık dansında merak bulan ve her şeyi emen nihai gerçekliğe daha derin, rasyonel olarak temelli bir bağlantı arayan herkese sunulmaktadır. Spinoza gibi, Tanrı'yı evrenin en maddesinde bulmaya ve insan ruhunu o sonsuz, ebedi varlığın ayrılmaz bir parçası olarak anlamaya çalışanlar içindir. Entelektüel olarak meraklı, ruhsal olarak eğimli ve hem kalp hem de zihinle birlikte yaşayan bir yaşam için çaba gösteren herkes için. İnanç ve aklın sık sık birbirine karşı çekildiği keskin ikiliklerle karakterize edilen bir çağda, bu kitap bu tür bölümlerin nihayetinde yapay olduğuna dair bir inançtan kaynaklanmaktadır. Bugünkü entelektüel manzara, birçoğunun giderek parçalanmış bulduğu, laiklik, maddi dünyayı anlamak için zorlayıcı bir rasyonel çerçeve sunarken, geleneksel dini ifade bazen modern duyarlılıklarla çelişebilir. Bu çalışma, titiz bir entelektüel arayış ile derinden hissedilen bir manevi yönelim arasında var olan derin uyumluluğu keşfetmek için algılanan uçurumu köprüleme davetidir. Baruch Spinoza'nın felsefi anlayışlarına büyük ölçüde dayanarak, insan varlığının en kalıcı sorularından bazılarını yeniden incelemek için bir yolculuğa çıkıyoruz. İlahi olanın doğası, vahyin anlamı, inancın rolü ve hem entelektüel olarak dürüst hem de duygusal olarak yerine getirilen manevi bir yaşam olasılığı. Genellikle yanlış anlaşılan ve tarihsel olarak tartışmalı olan Spinoza, benzersiz bir perspektif sunar, ilahi olanı dışsal, antropomorfik bir yaratıcıda değil, gerçekliğin kendisinde. Doğanın değişmez yasalarında yer alan bir perspektif sunar. Tanrı'nın bu radikal yeniden kavramsallaştırılması, dini kavramları çağdaş düşünceyle yankılanabilecek, gerçek yorumların ve dogmanın kutsalın daha evrensel, içkin bir anlayışına doğru ilerleyecek şekilde anlamak için yollar açar. Bu kitap, proseltize etmeyi ya da inancı sökmeyi değil, entelektüel yeniden yapılandırması için bir çerçeve sunmayı amaçlamaktadır. Belki de manevi bir eğilime sahipken, kendilerini şüphe sorularıyla güreşirken, İnançları için daha sağlam bir temel arayan veya sadece eleştirel sorgulama merceği aracılığıyla dini fikirlerle etkileşim kurmak isteyen okuyucu içindir. Sebep kucaklamanın maneviyattan vazgeçmeyi gerektirmediğini, ancak aslında daha bütünleşik ve otantik bir insan deneyimine yol açarak derinleştirebileceğini ve zenginleştirebileceğini göstermeyi amaçlıyoruz. Sizi bu araştırmaya katılmaya, sorgulamaya, yansıtmaya ve belki de rasyonel zihin ve arama ruhu arasındaki derin sinerji için yenilenmiş bir taktik keşfetmeye davet ediyoruz.
İnsanın anlam arayışı eski ve kalıcı bir arayıştır, bilincin şafağından bu yana varlığımızın gobleninden dokunan bir ipliktir. Biz sadece çevremizdeki dünyayı değil, aynı zamanda içindeki yerimizi de anlamaya çalışan, amaç, ahlak ve gerçekliğin nihai doğası ile boğuşan varlıklarız. Tarih boyunca, din ve felsefe bu keşif için birincil araçlar olarak hizmet etti. Yaşamın karmaşıklıklarında gezinmek için çerçeveler, anlatılar ve entelektüel araçlar sunuyor. Yine de, modern çağda, entelektüel egemenlik için ebedi bir mücadeleye kilitlenen, genellikle inancı ve akıl temelinde uyumsuz güçler olarak tasvir eden kalıcı bir gerilim ortaya çıktı. Bu algılanan çatışma, birçok kişiyi zorlayıcı bilimin zorlayıcı mantığı ile arasında tutuyor. Cüler düşünce ve derinden kökleşmiş insan manevi bağlantı ve aşkınlık ihtiyacı. Ancak bu kitap, bu ikilikin yanlış olduğunu öne sürüyor, İnanç ve akılın derin, gerçekten gerekli entegrasyonunu savunuyor, gerçekten tatmin edici bir ruhsal yaşamın sadece duygusal olarak rezonans değil, aynı zamanda entelektüel olarak da sağlam olduğunu düşündürüyor. Bu çabadaki yol gösterici yıldızımız, radikal monizmi ve Tanrı'nın içkin anlayışı. Çok çağdaş düşünceyi karakterize eden parçalanmaya güçlü bir panzehir sunan bir düşünür olan Baruch Spinoza'nın felsefesidir. Spinoza'nın Tanrı'nın doğa ile özdeş vizyonu, diğer tüm akışları olan tekil, sonsuz madde olarak, hem evrensel hem de derin kişisel, rasyonel ve huşu uyandıran bir maneviyat için felsefi bir temel sağlar. Bu nedenle, geleneksel dini kavramları yapılandırmaya ve bunları rasyonel fakültelerimiz ve doğal dünyayı anlamamızla uyumlu bir şekilde yeniden yapılandırmaya çalışarak entelektüel bir hacdan başlıyoruz. Bu yolculuk bizi, gerçek tarihsel hesaplar olarak değil, antropomorfik promeksiyonlardan çıkarıldığında kozmos ve içindeki yerimiz hakkındaki kalıcı gerçekleri ortaya çıkaran derin felsefi ve etik öğretiler olarak kutsal metinlerin yorumlanmasına yol açacaktır. Keyfi komuta olarak değil, tüm varlığı yöneten doğal düzen ve gereklilik olarak ilahi irade kavramını yeniden inceleyeceğiz. Mucizelerin doğasını doğal hukukun ihlali olarak değil, nedenleri mevcut kavrayışımızın ötesinde yatan süreçlerin tezahürleri olarak keşfedeceğiz ve inancın kendisini kör bağlılık olarak değil, entelektüel bir erdem olarak, belirsizliği kucaklayan ve netliği gösteren bilinmeyenle aktif bir katılım olarak yeniden tanımlayacağız. Bu keşif, entelektüel olarak meraklı, çok yıllık varoluş sorularına çekilen ve karmaşık fikirlerle ilgilenmekten korkmayanlar içindir. Manevi eğilimlerini rasyonel zihinleriyle uzlaştırmaya çalışan veya sadece eleştirel, felsefi bir lens yoluyla inancın kalıcı gücünü anlamak isteyen bireyler içindir. Bu yolculuğun sonunda, okuyucuların aklın inanç düşmanı olmadığını, ancak ilahi olanı gerçekliğin dokusundaki ilahi aydınlatabilmesi ve bizi daha derin, uyumlu ve anlamlı bir varoluşa yönlendirebilen en güçlü müttefiki olduğunu keşfedecekleri umudumuzdur. Bölüm 1. Vahiyin Rasyonalitesi.
Herhangi bir bilgelik arayan, özellikle de dini metinlerin arazisine giren çok yıllık zorluk, yazılı kelimeyle görünüşte iletmeye çalıştığı canlı gerçek arasındaki geniş uçurumun gezinmesinde yatmaktadır. Kutsal kutsal yazılar, insan manevi geleneklerinin çeşitli goblenleri boyunca, sadece tarihi belgeler veya statik açıklamalar değildir. Bunlar, modern okuyucuya derinden yabancı olabilecek kültürel, tarihi ve dilsel bağlamların merceğinden aracılık edilen dinamik, çok katmanlı derin insan deneyimleri ifadeleridir. Bu metinlere eleştirel olmayan, tamamen gerçek bir zihniyetle yaklaşmak, temsil ettiği bölgeyi anlamadan karmaşık bir haritaya hayran kalmaya benzer, kişi çizgileri ve sembolleri titizlikle izleyebilir. Ancak gerçek manzara, konturları, derinlikleri ve hayati akımları büyük ölçüde erişilemez kalır. Bu alt bölüm, algılanan kutsallıklarını azaltmamak için değil, akıl, tarihsel farkındalık ve Baruch Spinoza'nın felsefi titizliği tarafından derinden bilgilendirilen bir yöntemle kalıcı önemlerini kazımak için bir yolculuğa çıkma yolculuğuna başlar. Spinoza, anıtsal teolojik politik incelemesinde, ilahi açıklamaları değişmez, bağlamsız dikte olarak ele alma eğiliminde güçlü bir düzeltici sunar, kutsal yazıların, doğası gereği, bir ürün olduğunu kabul etti. İnsan dili, insan anlayışı ve belirli tarihsel koşullar, mesajını gerçekten kavramak için, önce bu metinlerin şeffaf pencereleri doğrudan ilahi olanın zihnine, herhangi bir insan arabuluculuğundan yoksun olduğu fikrinden mahrum etmeliyiz. Bunun yerine, Spinoza bizi belirli bireylere, belirli zamanlarda verilen vahiylerin açıklamaları olarak görmeye davet ediyor ve çağdaş izleyicileri tarafından anlaşılabilir bir şekilde iletişim kuruyor. Bu anlayış bir saygısızlık eylemi değildir. Daha ziyade, edebiyatın yüzeyinin altında uykuda kalan derin felsefi ve etik anlayışların kilidini açmanın ilk önemli adımıdır. Kutsal bir metnin tarihsel bağlamı sadece akademik bir dipnot değildir. Anlamının köklendiği topraktır. Örneğin, İbranice İncil'in ortaya çıktığı eski Yakın Doğu dünyasını düşünün. Anlatıları kültürel deyimler, politik gerçekler ve zamanının kozmolojik anlayışlarıyla doludur. Örneğin, Tanrı'nın savaşa müdahalesini tanımlayan bir pasaj okumak, savaşın toplumsal önemini ve krallar ve uluslar için yaygın olan ilahi himaye kavramlarını takdir etmeden, yanlış anlamayı davet etmektir. Spinoza, sıklıkla kullanılan antropomorfik dilin elleri, gözleri veya öfkesi olan Tanrı'nın, ilahi varlığın gerçek bir açıklaması olmadığını, ancak ilahi özellikleri, güç, bilgi veya adalet gibi, duyusal deneyimleriyle sınırlı olarak aktarmak için tasarlanmış metaforik bir temsilin ortaya çıkabileceğini iddia edecektir. Bunlar bilimsel veya metafizik tanımlar olarak değil, orijinal kitlenin entelektüel kapasitesine uyarlanmış pedagojik araçlar olarak tasarlandı.
Dahası, dilin evrimi önemli bir yorumlayıcı engel sunar, kelimeler anlamlarını değiştirir, çağrışımlar değişir ve gramer yapıları gelişir. Antik çağda ortak bir deyim veya evrensel olarak anlaşılan bir metafor olabilecek şey, yüzyıllar boyunca belirsiz veya hatta yanıltıcı olabilir. Spinoza'nın yaklaşımı, kullanılan dilin dikkatli bir filolojik ve tarihsel incelemesini gerektirir ve vahiyin orijinal alıcıları tarafından anlaşıldıkları için terimleri ve ifadeleri anlamaya çalışır. Bu kesinlikle bilimsel bir çaba ama kutsal yazılarla herhangi bir rasyonel katılım için gerekli olan bir çaba, metnin sadece bileşiminde değil, aynı zamanda iletişim ve çevirisinde de bir geçmişe sahip olduğu, her aşamada potansiyel olarak yorumlama veya değişiklik katmanlarına sahip olduğu farkındalığını gerektirir. Spinoza'nın yöntemi, kutsal yazılara rasyonel bir yaklaşımın değerini azaltmadığını göstermek için güçlü bir şekilde uygulanabilir. Aksine, derinliğini arttırır ve alaka düzeyini genişletir. Katı bir literizmin ötesine geçerek, doğal hukuk olarak adlandırdığı şeyle, evrenin doğal düzeni ve rasyonel yapısı olarak adlandırılan tutarlı bir felsefi temel ortaya çıkarabiliriz. Pasajları alegorik veya mecazi olarak yorumladığımızda, orijinal bağlamlarını ve amaçlarını tanıdığımızda, genellikle insan doğası, ahlak ve insanlık ile zaman ve kültür boyunca yankılanan ilahi arasındaki ilişki hakkında evrensel gerçekleri ifade ettiklerini görüyoruz. Örneğin, bir kişinin komşusunu sevme emri, spinozistik bir lensle incelendiğinde, sadece keyfi bir ilahi kararname değil, sosyal uyum ve bireysel refahı teşvik eden doğal bir yasanın ifadesidir. Bireylerin birbirlerine adalet ve şefkatle davrandığı bir topluluk daha istikrarlı, müreffeh ve tatmin edici bir topluluktur, doğası gereği rasyonel ve gelişmeye elverişli bir gerçeklik. Bu nedenle, vahiy kavramı, bu kritik ama takdir edici lens yoluyla doğru bir şekilde anlaşıldığında, akıl için potansiyel bir tökezleyen bloktan güçlü bir entelektüel katalizör haline dönüşür. MP ile çelişebilecek gibi görünen ifadelerin kör kabul edilmesini talep etmek yerine, rikal gözlem veya mantıksal akıl yürütme, daha nüanslı bir yorum bizi daha derin araştırmaya, altta yatan ilkeleri aramaya ve kendi rasyonel fakültelerimizi anlayış sürecine dahil etmeye teşvik eder. Bu süreç, bilimsel keşif veya felsefi sorgulama tarafından tehdit edilmeyen, ancak aslında onlar tarafından güçlendirilmiş olan daha sağlam ve kişisel olarak anlamlı bir inanca yol açabilir. Anakronist literizmin kısıtlamalarından kurtulduğunda, kutsal metinlerde bulunan eski bilgeliğin kalıcı varlık sorularına derinlemeleri sunabileceğini ve amaç ve etik bütünlük yaşamı yaşamak için bir çerçeve sağlayabileceğini görmemizi sağlar. Kutsal yazılardaki ilahi bildirilerin hesaplarını düşünün. Bunlar Tanrı'nın tam anlamıyla peygamberlerin kulaklarına, sanki dağınık bir ağızdan olduğu gibi kelimeler olarak anlaşılacak mı? Spinoza aksine önerir. Bu tür hesapların, peygamberimizin anlayışı üzerine belirli gerçekleri etkileyen ilahi zihnin sembolik temsili olduğunu iddia eder. Tanrı'nın sesi. İç aydınlatma, ilahi düzene uygun bir gerçeğin doğrudan yakalanmasıdır. Bu endişe, insan dili aracılığıyla iletildiğinde, peygamberimizin kendi Bilinci, kültürel geçmişleri ve dilsel yetenekleri aracılığıyla filtrelenmelidir. Böylece, ilahi mesaj aracılık eder, azalmaz, aktarılan gerçek güçlü kalır, ancak ifadesi mutlaka insandır. Bu yorumlayıcı yaklaşım, modern İncil eleştirisinin bir icadı değildir. Gerçekten de Spinoza, İbranice İncil ile olan ilişkisinde alegorik yorumlama ihtiyacını fark etti. Ünlü bir şekilde kutsal kitabın itaatten başka bir şey öğretmediğini ve Tanrı'ya karşı dindarlığın ve erkeklere karşı doğruluğun tüm erdemlerin şefi olduğunu belirtti. Bu, Spinoza için kutsal yazının nihai amacının bilimsel veya metafizik bilgi vermek değil, insan davranışını daha adil ve dindar bir yaşama yönlendirmek olduğunu düşündürmektedir. Anlatılar, yasalar, kehanetler, hepsi bu kapsayıcı etik ve pratik amaca hizmet eder. Bu amacı anlamak, kutsal yazıları ahlaki ve ruhsal gelişim için bir araç olarak anlamaktır, evrenin rasyonel düzenine uygun olarak yaşamak için bir rehberdir. Öyleyse zorluk, bu altta yatan etik ve felsefi çekirdeği ayırt etmektir. Sorgulama, analiz etme ve bağlamsallaştırma istekliliği gerektirir. Metinle, düşünülmeyen rıza talep eden mutlak, değişmez açıklamaların bir deposu olarak değil, İnsan dili ve anlayışının kusurlu ortamından iletilen ilahiyle yaşayan bir insan karşılaşmasının bir geleneği olarak etkileşim kurmak anlamına gelir. Bu, özellikle yüzyıllar boyunca birden fazla elle derlenmiş ve düzenlenmiş metinlerle uğraşırken, otoriter niyet kavramının özellikle karmaşık hale geldiği yerdir. Spinoza, kendi yoluyla, kutsal yazının gerçek yazarının Tanrı olduğunu, ancak insan enstrümanlarının çeşitli olduğunu ve anlayışlarının değiştiğini savunarak bununla güreşti. Bu nedenle, ilahi niyetin ayırt edilmesi, gerekli olanı ortaya çıkarmak için kazara ve tarihsel olarak koşullandırılmış olanı sıyırmayı gerektirir. Kutsal metinleri orijinal dillerinden diğer dillere çevirme eylemi, başka bir yorumlayıcı zorluk katmanı sunar. Her çeviri bir yorumdur. Çevirmen tarafından orijinal İbranice, Yunanca veya Aramice'nin en doğru veya anlamlı oluşturulması hakkında yapılan bir seçimdir. Orijinal dillere erişim ve nüanslarının derin bir anlayışı olmadan okuyucular başkalarının yorumlayıcı seçimlerine güveniyorlar. Bu, eleştirel katılımın, birden fazla çeviriye danışmanın ve mümkünse dilsel ve tarihsel geçmişe ışık tutan bilimsel kaynaklarla etkileşimin önemini vurgulamaktadır. Dahası, kutsal metinlerin kanonizasyonu tarihsel bir süreçtir. Farklı geleneklerin farklı kanonları vardır ve hatta içinde gelenekler, hangi metinlerin yetkili olduğu hakkında tartışmalar olmuştur. Bu farkındalık, bu metinlerin manevi önemini zayıflatmaktan çok, çalışmalarına daha alçakgönüllü ve tarihsel olarak temelli bir yaklaşımı teşvik etmektedir. Bize ilahi vahiy neyin oluşturduğuna dair anlayışımızın kendisinin tarihsel ve kültürel güçler tarafından şekillendirildiğini hatırlatıyor.
Bu nedenle Spinoza'nın yönteminin uygulanması, kutsal metinlere entelektüel bütünlükle yaklaşmak için sağlam bir çerçeve sağlar, bu metinlerin üretildiği tarihsel, dilsel ve kültürel bağlamlara saygı duyan daha derin, daha nüanslı bir anlayışa doğru yüzeysel, gerçek bir okumadan uzaklaşmayı teşvik eder. Bunu yaparak geleneğin bilgeliğini atmıyoruz, aksine, kendi entelektüel ve manevi büyümemiz için güçlü bir katalizör olarak hizmet edebilecek kalıcı felsefi ve etik gerçekleri ortaya çıkararak daha derin bir seviyeye giriyoruz. Bu yaklaşım revelatiyi görmemizi sağlar.